Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsada İstanbul'u kapanış itibariyle genel değerlendirmesi yapmak istiyorum. Borsada yarına hoş geldiniz. Öncelikle endeks yorumuyla başlayalım. Borsada arkadaşlar kapanış negatif oldu. %2,5 eksi aslında önemli bir eksi sayılır. Bugün gün içerisinde %1 artıya kadar çıktı. 7700'lere kadar gittikten sonra ve belki de üstünü gördükten sonra 7500 seviyesinden kapatmış oldu. Yani endeksin kapanışının zayıf oldu. Tahta bazlı hareketlerle kimi biraz da güçsüz kapattı. Gün içerisinde artı olan tahtalar olsa da genelin ise realizasyonlu oldu. Dikkat çekici arkadaşlar. Bu arada yurt dışı piyasalarından Arjantin piyasası çok ilginç. Dün %8-9 lira bir düşüş vardı. 58.000 seviyesinden %2'lik bir eksiyle Arjantin piyasası kapanmış oldu. Şu piyasaya bir bakalım arkadaşlar. Onun grafiğini bir değerlendirelim. Nasıl bir dalgalanma var? Bakın oldukça keskin bir düşüş var bu piyasada. Günlük grafiğe dikkat edecek olursanız ilginçtir arkadaşlar. Tabi tarihi tepe noktasında olduğunu da söylemekte fayda var. Burada günlerce çıkan yükseliş hareketinden sonra gelen düşüş hareketi, tepki hareketi ve kanal içi hareketlerle dip bölgeye kadar geldi. Şu olası destek hattı burası ve burası buranın kırılımı da aynı. Buralara bir destek hattı arkadaşlar tutunabilir. Evet, şimdi tekrar dönelim. Yurt dışı piyasalara da S&P'de ise tepki hareketi var. Oraya da bir bakalım. Yani kaç gündür orası da düşmüştü. Birkaç günlük şu tepki hareketinde daha önce analizde şu bölgede de ben bu bölgeden de biraz tepki beklemiştim. Düzeltiyorum. Şu kısımda evet. Buradan da bir tepki hareketi gelir diye beklemiştik. Bir alt kanaldan tepki hareketi geldi. Şu vaziyette bir tepkinin devamı bu bölgeye kadar gidilebilecek olan bir hareket ve devamında da bir realizasyonla karşılaşabilir. 4000 seviyesinin düşüş hedef noktası, kısa vadede düşüş hedef noktası olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Şimdi biraz sonra bizim piyasalara da geleceğiz. Bu arada altın ve gümüşe bakacak olursak ons altında 2000 seviyeyi geçemedi. Biz biraz üstüne attıktan sonra buralarda yatay bant hareketleri var. Bir süre realize olabilir arkadaşlar ons altın tarafı. Ons gümüş tarafı daha güçlü olacaktır diye değerlendiriyorum. Bitcoin'de de 30 binli seviyede doğru bir geri çekimi ve beraberinde daha sonraki süreçte de 40 binler görülebilir. VIX endeksinde bir hafif bir rahatlama var. O dikkat çekici. Petrol fiyatlarında da bir gevşeme söz konusu. Gram altında ise tarihi zirve rekorlar görüldü. GLDTR'de 162 hedef zirve görüldü. Z-Gold'da 198, GMSTR'de 135. Dolardaki yükseliş kaynaklı hareket devam etti. Bu arada tahtalara da bakıldığında önümüzdeki yılın model portföy tahtalarından olabilecek aday tahtalardan çoğunun geriye çekildiği ve yeni alım fırsatları, daha doğrusu alım fırsatları vereceğiyle ilgili değerlendirmemizi yapalım.
Gayet uygun fiyat seviyelerinde birçok tahtanın geldiği ve gelmeye de devam ettiği görülüyor. Henüz borsada dip görülmüş değil. Bu anlamda bir taban oluşumu yok. Ancak gitgellerle buraları destek hatlarını deniyor arkadaşlar, sınıyor. Evet, şimdi endekse bir bakalım endekste olası dip ve destek direnç noktaları neresi olur diye değerlendirmemizi yapalım. Bizim endeks grafiğimizde arkadaşlar beklentimiz daha önce bakın şu bölgeden bir tepki hareketi gelmişti. Sert düşüşten sonra %7'lik 8'lik düşüşten sonra bu bölge sınandı. Şimdi bu bölge değdikten sonra tekrar bir yükseliş hareketi beklenebilir. Kanal içi hareketler olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Şurada dar alanda bir hareketlenme söz konusu. Oldukça dar arkadaşlar. Şöyle bir kanal var. Bu kanal içerisinde bir hareket söz konusu. Şuraya geçememiştik 8100'ü. Oradan net bir gün içerisinde %8'lik bir düşüş gelmiş. Tekrar denemiş ancak yarı bölgeden tekrar satış gelmiş. Gelme durumu söz konusuydu. Ben olası arkadaşlar negatif senaryolarda biraz daha derin düzeltmeleri bekliyorum. Olası negatif senaryolarda. Ancak şu bölgeyi de bir süre daha tutunabiliriz ve buradan bir tepki hareketi gelebilir. Bir hafta 10 gün 8000'li seviyeler görülebilir. O düzeltmenin ondan sonra geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani bu bölgede bir tepki hareketi yaklaşık bir haftalık veya 2 haftalık 15 Kasım'a kadar diyelim. Ben genel beklentimi söylüyorum. Bu tabii bu tepki hareketi biraz aşağıdan da gelebilir. Yani tam nokta şuradan gelir diyemiyorum. Ancak bu bölgelerden bir tepki hareketini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir tepki hareketi gelmesini beklerim. Son düzeltmelerin daha sonraki sürece yayılmasını beklerim. Bugün %2,5'luk düşüş tabii %1 artıdan sonra biraz can yaktı. Burada nasıl bir strateji belirlenir derseniz yatırım tavsiyesi olmadan şunları söyleyebilirim. 2024'te potansiyel olduğu düşündüğünüz tahtalarda olası destek hatlarına doğru çekildikten sonra para yönetimiyle beraber orta uzun vadeli alımlar yapılır ve orta uzun vadeli alımlar yapıldıktan sonra da tahtalarda beklenerek değerlendirilir arkadaşlar. Onun dışında gün içerisindeki %1-2'lik hareketlerden de en azından elinizdeki olan malın %10'uyla trade edilebilir. Yukarı çıktığında satılır. Destek hattına geldiğinde tekrar alınır. En azından %10'luk bir dilim veya %20'lik malın %20'lik bir dilimi bunun için kullanılabilir. Böylece maliyet azaltılabilir. Bir dikkat çekici husus da şu. Tahtaları aynı anda aynı şekilde satmıyorlar arkadaşlar. Bir tahta %1 eksiyken öbür tahta %3 eksi görüyorsunuz. Daha sonra o %1 olan eksi olan tahtayı %3, %4, %5 eksi görürken birkaç saat önce %3 eksi olan tahtayı %1 eksi görüyorsunuz. Bunun bazen de artıya çıkıyorlar tabii. Bunu da böyle değerlendirelim. Yani zikzaklı bir hat içerisinde tahtalarda hareket ettiğini söyleyebiliriz. Hepsi aynı anda endeksle beraber düşmüyorlar. Bu da tahta bazlı hareketleri halen gündeme getiriyor. Yani alım yaparken potansiyeli olan tahtalarda kısa vadeli alımlar yapılabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan daha sonra belli bir miktar kar alındıktan sonra onlardan çıkılır. Daha düşük kalmış olan tahtalara girilebilir. Böyle bir değerlendirme yapılabilir.
Ancak ben şunu belirteyim. Yani buradaki yatay aşağı yönlü piyasanın önümüzdeki işte ocağın 15'ine kadar sürebileceği, en geç de 2024'ün ilk yarısında görülebileceği. Fakat ondan sonra yeni zirveler gelmek üzere ki bizim beklentimiz borsanın 12.500 seviyelere kadar gitmesi ki ondan sonraki zirveler zaten daha büyük dalgaları da beraberinde getirecektir. Bu açıdan pozisyonların orta uzun vade değerlendirilmesi ve bu bölgelerde şu fiyat seviyelerinde tahtaların özellikle potansiyel olan tahtaların ki ben bu ana tahtalardan bir kısmının 3 kat, bir kısmının da 5 kat gitme potansiyeli olduğunu analiz ettik hafta sonu kampında. Bu tip tahtalar doğru potansiyel olan tahtalar belirlendikten sonra %10-15'lik düşüşleri alım yönünü değerlendirmek ve psikolojik durumumuzu sağlam tutup orta uzun vadeye odaklanmak, bir emeklilik fonu gibi değerlendirmek ama kaldıraçlardan özellikle arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerde daha mutlaka stop koyulması ve kısa vade düşünülmesi çok çok önemli. Kaldıraçlı sistemde de eğer ki portföy ayarlaması yapılamazsa bu sefer de paranın erimesi ve zarar ziyanın fazlalaşması söz konusu. Kaldıraçlı işlemlerde arkadaşlar zikzak hatlar yukarı veya aşağı hatlar kaldıraçtan dolayı ciddi zararlar verebilir. Bu yüzden arkadaşlar maliyetlenme noktalarına çok dikkat etmek gerekir. Özellikle şu anda endeksin kısa vadeli bütün ortalamaların aşağı yukarı altında olduğunu, saatlik ortalamanın altında olduğunu, günlük ortalamanın altında olduğunu, haftalık ortalamanın üstünde olsak da haftalık ortalamaya doğru bir zayıflama içerisinde olduğunu belirtelim. Yani bu kısa vadeli göstergeler satta arkadaşlar. RSI satta, yani birçok gösterge daha aşağı fiyatlamaları gösteriyor. Yani bunu zaten görünce siz de herkes aynı şeyi söyler. Yani kısa vadede sattı arkadaşlar. Yani biz bu değerlendirmemizi daha çok orta uzun vade için yapıyoruz. Kısa vade bakarsanız endeksin kısa vadeli desteklerinde bulunduğu, desteği kırması durumunda 7500-7400 hattının 6900 ve 7000 hattına kadar, yani yaklaşık %5'e düzeltmeye kadar gidebileceği. Oranın altında 6400, 6500, daha aşağıda da 6000 seviyesinin, bakın şöyle çizecek olursak, bulunduğu ve bu bölgelerin arkadaşlar değerlendirilmesi gerektiği, yani 3 basamaklı. Bu da şu anlama gelir. Yani tepe bölgeyi düşünecek olursanız en dip bölgeye kadar gelecek olsa bile endeks ki buraya gelmesinin çok zor olduğunu ve fiyatların neredeyse bedava diyebileceğimiz uygun seviyelere geleceği anlamına gelir ki bu durumda böyle bir şey olması durumunda arkadaşlar yani şuradaki bayrak direği kadar, H değeri kadar bir düşüş söz konusu olmuş olur. 6000 seviyesine bir şekilde inecek olursa burada yatırımcıların, yabancı yatırımcıların özellikle borsamıza ilgisinin çok daha fazla olacağı ve orta uzun vade için inanılmaz fırsatlar oluşturacağı ve katlamalı fiyat hareketleriyle borsanın yükseleceğini düşünebiliriz. Ancak geçmişte olduğu gibi endeksi buradaki bulunan esas 5900-6000 seviyesi yerine endeksi yatay tutup tahta bazlı hareketlerle endeksi dik tutup işte A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den tekrar A'ya girerek sadece tahta bazlı düzeltmelerle endeksin yetirmesi de söz konusu. Bu açıdan Fiyatlar geriledikçe arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan diyeceğim şey ki emeklilik fonu gibi değerlendirip piyasada kalmak. Yalnız kaldıraçlara çok dikkat etmek lazım. Kaldıraçtan biraz uzak durmak lazım arkadaşlar. Daha çok hisse bazlı hareketlerle potansiyeli olduğunu, ederin olduğunu düşündüğünüz tahtalarda önümüzdeki zamanlara odaklanmak, bu 1,5-2 aylık bekleme sürecini bir atlama tahtası olarak ya da bir toplama formasyonu olarak değerlendirmek ve bu yapının al yapısı şeklinde olacağını hayal etmek ve neticede piyasa döndükten sonra yükselişini sabırla bekleyip hedeflere doğru piyasayı götürmelerini beklemek en avantajlı durum olabilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Söylediklerim yatırım tavsiyesidir arkadaşlar. Eğitim amaçlıdır. Bizim çalışmalarımızın duyurusunu yapayım videoyu kapatmadan. Bir tanesi arkadaşlar videoların altında Udemy'de açmış olduğum kursların linklerini, indirimli linklerini bulabilirsiniz. O linklerden yararlanarak girerek Udemy'deki yapısal analiz modeline dayalı teknik analiz kurslarından ilginizi çekenleri, özellikle VİOP'ta işlem yapan arkadaşların mutlaka kısa vadeli işlemler için, günlük al-sat işlemleri için, dalgalanma boyutları için ve katlama hedeflerini belirleyebilmek için, destek ve direnç algoritmalarının çalışma sistemini anlayabilmek için mutlaka almalarını öneririm arkadaşlar. Profesyonel iş yapan arkadaşlarımız, bana yatırımcı arkadaşlarımız, bu alanda çalışan arkadaşlarımız ve traderların da mutlaka bu kursu, özellikle VİOP 3 kursunu 1 ve 2 aldıktan sonra 3'ü de almalarının yararlı olacağını düşünüyorum. Bunun dışında haftada her gün işte her akşam yapmış olduğumuz Zoom üzerinden yapmış olduğumuz analizlere de katılabilirsiniz. Gümüş ve altın üyesi olduğunuz takdirde bize psikoanalizakademi@gmail.com'a mail atarak gümüş ve altın üyesi grubuna, WhatsApp grubuna girebilir ve akşam derslerimize katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar diliyorum.